Arkadaşlar merhabalar. Asal çarpanlara ayırma ve bölen sayısının iki numaralı testinin çözümlerine başlıyoruz. Hemen ilk sorumuzun çözümünü birlikte yapalım. Evet, ilk sorumuzun çözümünde x bir doğal sayı olmak üzere a eşittir altı üzeri x sayısının tam sayı bölen sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi şöyle diyelim. altı üzeri x'i biz iki üzeri x çarpı üç üzeri x yazabiliriz. Buradan pozitif bölen sayısını şöyle buluyorum. X artı bir çarpı x artı bir üstlerin bir fazlası. Tam bölen sayısı da iki çarpı x artı bir çarpı x artı bir'dir. O da nedir? iki tane x artı birin parantez karesidir. Şimdi bakalım burada iki çarpı x artı birin karesi ifadesinde acaba cevap şıklardan hangisi olabilir diyor. Ben B şıkkında yüz yirmi sekiz aldığımda yüz yirmi sekiz iki çarpı altmış dörttür. O da bu formata uyar. iki çarpı sekizin karesidir. Gördüğünüz gibi tam kare ifademiz mevcuttur. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olabilir. Geldim iki numaralı soruya. Aynur ayrıt uzunlukları kırk sekiz, yüz yirmi ve yüz altmış sekiz santimetrelik dikdörtgenler prizması şeklindeki peyniri ayrıt uzunluğu tam sayı olan özdeş küpler halinde parçalayacaktır. Bu küplerin evet ayrıtları kaç farklı değer alabilir? Dolayısıyla kırk sekiz, yüz yirmi ve yüz altmış sekizin E B O B'larını alacağız. Çünkü bu bir E B O B sorusunun e, tamamıyla kalıp olarak birebir aynısı. Önce ikiye böleceğiz. Burası yirmi dört, burası altmış, burası seksen dört. Beraber bölündüğü için yuvarlak için aldım. Tekrar ikiye bölüyorum. on iki, otuz, kırk iki yuvarlağı aldım. Bir daha ikiye bölüyorum. altı, on beş, yirmi bir yuvarlağı aldım. ikiye sadece biri bölünüyor. üç, on beş, yirmi bir. üçe bölünüyor. Evet, yuvarlağı aldım. Bundan sonrası beni ilgilendirmiyor. Demek ki burada e, bizim e, peynirin, küp şeklindeki peynirin e, bir ayrıt uzunluğu en fazla evet bu şekilde ne olurmuş? yirmi dört olurmuş. Tabii kaç farklı değer olabilir? yirmi dördün bölenleri şeklinde gelebilir. Bu en büyük değeridir. Üssün bir fazlası dört çarpı iki, demek ki sekiz farklı değer alabilir. O da A şıkkında sorumuzun cevabı verilmiştir. Evet. üç numaralı sorumuza bakalım.
Asal bölenleri toplamına kalansız bölünebilen sayılara özel sayı adı verilir. Aşağıdaki sayılardan hangisi özel sayıdır? Şimdi asal bölenlerinin teker teker şıklardan bulmayacağım. Sadece yüz seksen sayısı için C şıkkında bakın. ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. yüz sekseni ikinin karesi, üçün karesi, beş üzeri bir yazıyoruz. Asal bölenleri nelerdir? iki, üç, beş, o da nedir? ondur. Şimdi e, bir sayı, evet, asal bölenleri toplamına bölünüyorsa yüz seksen ona tam bölünür. Bu sayı özel sayıdır. O da C şıkkında verilmiştir. dört numaralı sorumuza bakalım. Evet, bir şirket e, hissesinin yüzde yetmiş ikisini X kişiye dağıtmışlar ve her birine yüzde y'lik hisse düşecek şekilde satılmış. Demek ki e, şirketimiz yüz olsun. Evet, yüzde yetmiş ikisi yetmiş ikidir. Bunu da X kişiye bölmüşüz ve her bir kişiye Y hisse düşmüş. X çift sayıdır. Burası çift. Y de bir tam sayıdır. Şimdi yetmiş ikinin çift bölenlerine bakacağız. yetmiş ikinin çift bölenlerine baktığımız zaman yetmiş iki sayısını ayırırsam, evet, iki üzeri üç çarpı üçün karesi, çift dediği için ikinin birini şöyle ayırıyorum. Çünkü o çiftlik alametidir. Orada kalacak. Evet, bunun bölenlerine bakacağız. Bunun pozitif bölen sayısı üssün bir fazlası üç, bir fazlası üç, üç kere üç dokuzdur. Şimdi burada e, dokuz tane x, dokuz tane y değeri karşımıza çıkacak. Y'nin alacağı değerler demek ki dokuz tane değerdir. Dördüncü sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Sırada beşinci sorumuz mevcut. Yukarıdaki karelere on altı, yirmi, yirmi dört, seksen dört, yüz kümesinin elemanlarının pozitif tam sayı bölenlerinin sayısı sağa doğru, demek soldan sağa doğru artacak şekilde yerleştirildiğinde üçüncü kare, yani ortanca kareye hangisi gelir diyor. Hemen on altıyı şöyle yazalım. on altı iki üzeri dört nedir pozitif bölen sayısı? Üssün bir fazlası beş. Sırada ne var? yirmi. yirmiye bakalım. ikinin karesi beş üzeri bir. Pozitif bölen sayısı üç çarpı iki altı. Sırada yirmi dört var. iki üzeri üç. üç üzeri bir. Pozitif bölen sayısı dört çarpı iki sekiz. Sonra seksen dört var.
Ee, seksen dörtte dört çarpı yirmi bir, iki üzeri iki, üç üzeri bir, yedi üzeri bir. Pozitif bölen sayısı üç, iki, iki. Bu da on ikidir. yüzü de şöyle yazdım. iki üzeri iki, beş üzeri iki. Pozitif bölen sayısı üç çarpı üçten dokuz. Şimdi sıralama yapılınca bakın birinci bu beş gelir, ikinci altı gelir. Ortadaki e, gördüğünüz gibi kutucuğa da sekiz gelir. Küçükten büyüğe doğru. O zaman demek ki buraya yirmi dört sayısı gelecek. yirmi dört de C şıkkında verilmiştir. Geldim altı numaralı soruya. Yukarıda verilen tablo iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kümesinin elemanları ile her eleman bir defa yazılacak şekilde dolduruluyor. Buna göre bu tabloda pembe karelerde yazılı sayıların çarpımının pozitif bölen sayısı en çok kaçtır? Şimdi pembe olanlara pozitif bölen sayısının en büyük gelmesi için e, kuvvetin üstün derecenin en büyük olan sayıları seçmeliyim. Burada en büyük sekiz var, dokuz var. dördü kullanmıyorum sekizi kullandığım için. Şimdi buraya bir de ne kullanacağım? onu kullanacağım. Şimdi bunları çarparsam sekiz, dokuz, on. E, buradan iki üzeri üç, üçün karesi, iki üzeri bir, beş üzeri bir yazarım. iki üzeri dört, üçün karesi, beş üzeri bir. O da pozitif bölen sayısı olarak beş, üç, iki. O da bize otuz olarak en büyük değerini alır. O da E şıkkında mevcuttur. yedi numaralı sorumuz. Aynur uzunlukları tam sayı olan özdeş ip parçalarını uç uca ekleyerek yüz yirmi santimetrelik e, şekildeki ip elde etmiş. Kullanılan ip sayısı n olduğuna göre n kaç farklı tam sayı değeri alır? Yani bizden söylediği şey şu: sonuçta bulacağımız yüz yirmi n parçaya bölünmeli. O zaman yüz yirmi iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri birdir. Bunun böleni olması lazım. Nedir bunun böleni? dört, iki, iki, on altı tanedir. Birden büyük diyor. Dolayısıyla burası bir alamaz. biri çıkarırsak on beş tane değer kalır. O da B şıkkında mevcuttur. sekiz numara yine güzel bir soru. B sayısı verilmiş. Tam sayı bölenlerin sayısı altmış. Demek ki pozitif bölen sayısı otuzdur. Şimdi eğer A'yı asal düşünsem, çünkü B sayısının asal bölenlerinin toplamı soruluyor. Şöyle yazalım.
A üzeri dört, A artı bir üzeri beş. Biz şöyle bir şey diyebiliriz, şöyle bir şey diyebiliriz. Eğer bu ifadede A asalsa mesela pozitif bölen sayısı üssün bir fazlası beş, beş çarpı altı otuz olur. Evet, bu bizim sonucumuza uyar. Ardışık iki asal iki ve üçtür. A'ya iki gelir. O zaman bu da ardışık olan üçtür. B'nin asal bölenleri toplamı üç ile ikiyi toplarsak beş, o da A şıkkında verilmiştir. dokuz numaralı soruda Ali özdeş dikdörtgenler prizması şeklindeki mavi tahta blokları yan yana düzgün dizerek iki yüz kırk metre genişliğinde bir prizma elde ediyor. Kullanılan blok sayısı n olduğuna göre n kaç farklı değer alabilir? Yine aynı mantıkla verilmiş bir soru. Yine iki yüz kırkın bölenlerine bakacağız. iki yüz kırkı n adede bölelim. Asal çarpanlara ayırırsam iki üzeri dört, üç üzeri bir, beş üzeri bir. O da bölen olarak beş çarpı iki çarpı iki yirmi tanedir. Yalnız iki yüz kırkı bir böler. Bunu alamam. dörtten büyük. iki böler, üç böler, dört böler. Bu dört değeri alamam. Bu dört değeri çıkarıyorum. Geriye bana on altı tane kalıyor. O da A şıkkına verilmiş. Geldim on numaralı soruya. A B C birer asal sayı. A, A B C üzeri x verilmiş. A kare sayısının pozitif bölenlerin sayısı on üç üzeri üç olduğuna göre x hangisi olabilir? O zaman şöyle diyelim. Evet. A kareyi bulurken A üzeri iki x, B üzeri iki x, C üzeri iki x. Şimdi buradan e, pozitif bölen sayısına bakalım. iki x artı bir, iki x artı bir, iki x artı bir. O da ne olur? iki x artı birin küpü. O da on üç üzeri üçe eşittir. Üstler zaten eşit. Demek ki x buradan altı olabilir. O da C şıkkına verilmiştir. Geldim on bir numaralı sorumuza. Evet. Şimdi sayılarının tam sayı bölen sayıları eşitse pozitif bölen sayıları da eşit olmalı. <clears throat> Çünkü iki ile çarpılmıştır. Hemen K sayısının pozitif bölen sayısını yazalım. A artı dört çarpı B artı üç eşittir B artı iki çarpı A artı beş. Dağıtalım bunu şöyle, şu şekilde. A çarpı B artı üç A, dört B artı on iki. Buradan A çarpı B artı beş B, iki A artı on. Şimdi A B'ler gider. Evet. Burada bu tarafa gelirse şöyle yapalım.
Ee, A buradan eksi B, onu da karşıya atınca eksi iki. Şimdi buradan düzenlersek e, dikkat edin. K artı L'nin en küçük değeri A ve B doğal sayılardır. Şimdi doğal sayılara göre bunu düzenleyebiliriz. Minimum değerleri vermek zorundayız. A'ya sıfır versem B iki olur. Bu eşitliği sağlayan, çünkü kuvvetlerin minimum olması için ben de en küçük değerleri vereceğim. A'ya sıfır verirsem K ne olur? iki üzeri üç çarpı B'ye de iki vereceğim. üç üzeri dört. O da sekiz çarpı seksen bir. altı yüz kırk sekiz. Evet. E, buradan devam edelim. Buradan devam edelim. E, bir de L'yi istiyoruz. Evet. A'ya sıfır koyalım. A'ya sıfır koyduk ve B'ye iki koyduk. E, beş üzeri dikkat ederseniz üç. iki üzeri dört. O da yüz yirmi beş çarpı on altı. O da iki bin eder. Bizden ikisinin toplamı sorulmuş. iki bin altı yüz kırk sekiz. O da nerede var? B şıkkında mevcut. on iki numaralı sorumuza bakalım. Ondan sonra evet son sorumuz bu. A bir e, pozitif doğal sayıymış. A kare sayısının pozitif bölen sayısı tek sayıdır. Şimdi A'ya ben hemen çok büyük bir sayı vermeyeceğim. A üzeri x, B üzeri y diyelim. A kare aldığımız zaman ilk öncülü yapalım. Ee, A kare demek A üzeri iki x, B üzeri iki x, yani bir tam kare sayı oldu. Pozitif bölen sayısına bakınca iki x artı bir çarpı iki x artı bir. Hatta şunu pardon, şunu düzenleyelim. Şunu ben düzenleyeyim. Şöyle diyeyim. Şuraya y diyelim. Evet, buraya y diyelim. E, buradan pozitif bölen sayısı iki x artı bir çarpı iki y artı bir olur. E, görüyorsunuz ikisi de tek sayıdır. İki tek sayının çarpımı tek sayıdır. Evet, birinci öncülde a kare sayısının pozitif bölen sayısı tek sayıdır. Dolayısıyla birinci öncülüm doğrudur. Buna hemen doğru diyoruz. Şimdi geldik diğerine. A küp sayısının pozitif bölen sayısı A sayısının pozitif bölen sayısının üç katıdır. Şimdi e, A sayısının pozitif bölen sayısı ve e, A küpe bakacağız. A küpü şuraya yazmak istiyorum. A küp şöyle diyelim. A üzeri üç x, B üzeri üç y. Pozitif bölen sayısını yazarsam dikkat edin şuraya üç x artı bir, evet üç y artı bir. Ee, bu A sayısının pozitif bölen sayısı. A buradaydı. Bunun pozitif bölen sayısı x artı bir, y artı birin üç katıdır. Bu eşitliğin sağlanmadığını görüyoruz zaten. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlıştır.
A küp sayısının pozitif bölen sayısı tek sayı ise, yani A küpü bulmuştuk bölen sayısını. üç x artı bir, evet üç y artı bir, evet tek sayı ise, yani bu işlemin sonucu tekse demek ki burada bulunan sayılar çift olmalı. Bunlar çift olursa ikisi de tek gelir. Tek çarpı tek bize teki verir. Ee, tek sayı ise A sayısı bir tam karedir. E şimdi eğer bunlar çift sayıysa demek ki e, A üzeri mesela çift bir sayı düşünün. Buraya iki diyelim mesela. B'ye de şurada da Y değerine mesela çift bir sayı dört. Bu ifade bir tam karedir diyor A sayısı. Evet doğrudur. Bir ifadenin karesi midir? Evet karesidir. Dolayısıyla bu ifade bir tam karedir. Bu da doğrudur. O zaman bir ve üç numaralı öncüllerimiz doğrudur. O da D şıkkında verilmiştir. on iki numaralı soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Böylelikle son sorumuzdu. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar hoşça kalın.